Cause princesses don't cry. I won't waste my time. Keep it in a jar and we'll leave it for the next one. Yeah, I'm fine, I won't waste my time. Keep it in a jar and we'll leave it for the next one. Yeah, I'm fine, I'm lying on the floor again.
Selamın elo nabersiniz gı neyse kıs kıs hey bir gün belki de önüne gelen idol olacak. Evet, bir not gerek bence idolluk için arkadaş, aile, ülke gibi şeyleri bırakmaya değmez. Belki ülkenizde kendi K-pop şirketini kuçan nereden biloyan la ama olsun yine de Y G D E nasıl stajyer olunur bir diye bir video yaptım, linç yemezsem mutlu olurum kıs kıs neyse başlayalım. İdollük birinci olarak dine uygun değil, o yüzden bu kadar günaha değmez gıyı oturun ülkenizde. Bir not daha. Bence aa, hiç risk almayın, Allah'a inanmayan dinlerle özel yerler o kadar da önem vermeyen dinden insanlar için idollük yapsın çünkü zaten Allah'ın işine karışmak gibi olmasında cehenneme gidecekler onlar. Olsun bari. I ile Q'yu yan yana yazınca demiyor I K G'ye okuyor, lanet gelsin be. İki olarak idollük Türklerin göz yapısına uymuyor, çekik gözlüler için demiyorum, içimden bir his linç yiyecen dişe bağırıyor aa böyle linç yiysen diye. Yoruldu canım sıkıldı bezdim I L K K K K video da on sesi de güzel bu asistanı inenen O H B Y R F B Y B Y B Y A A A A ne yazdım be? Gerçekçi olalım lütfen, hiç kimsenin anası veya babası kızını veya oğlunu Kore'ye başı boş bir şekilde yollamaz. İçimden bir ses linçin kralını yiyeceksin diyor ama hayırlısı yemem bence. Beşinci olarak Kore yemekleri çoğumuzun damak tadına uymuyor gerçekten, o yemekleri yiyip de ay Türk'ün has mı has yemeklerinden mantıdan pideden O F F F yanına ayran ve turşudan ay canım çekti ama Kore yemekleri onlardan daha iyi değil bence. Altıncı olarak Allah aşkına bir Türk bunu yapabilir mi? İdoller içinde eskiden Türkleri köle olarak çalıştırdıklarını zorla destekletiyorlar. Bunu yapabilir misiniz Allah aşkına? Talarımız ya şuranızda bir acı olur.
Bir dakika şuranızda deyince anlamadınız, belki göğsünüzün ortasında kalbinizde acı olur yani. Ve ilk videom tutacak bence, samimi oldum yani, bence olmadı mı dı buna gıcık oldum I ile Q U'yu yan yana yazınca Ayku değil de I K diye okuyor Ayku of amma uzadı ben kaçar bugünkü şarkı Wannabe hani. Var ya I T Z Y'nin dının dın dı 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 dının fu diye başlayan ay yoruldum gıyı ben kaçar sizi Wannabe ile yalnız bırakıyorum linç yemeyin lütfen hadi bye.
잔소리 stop it. 알아서 할게. 내가 뭐가 되든 내가 알아서 할 테니까 좀. I do what I wanna. 평범하게 살든 말든 내버려둘래. 어차피 내가 살아 내 인생 내 거니까. I'm so bad bad. 차라리 이기적일래. 눈치 보느라 착한 척 상처받는 것보다.